İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. 128 milyar doların devamı. Hikayeyi artık herkes biliyor. Milletin dövizini tekrar millete satarak oluşturulan saadet zinciri vakası. Müthiş buluşla ülkenin neyi var neyi yok satılıyor. İlk sırada da kasadaki döviz namına ne varsa. Satılsa ne olur diyorsanız iki şeye dikkat çekeceğim. 1. Döviz ihtiyacı hasıl olunca dış politikadaki duruşunuz da değişiyor. Egemenlik hakkı sayılacak yargıdan bile feragat ederek Suudi Arabistan'a ziyaret gerçekleştirdik. Hakkımızda çıkan para istiyorlar haberleri hepimizi toplum olarak yaralamıştır. Keza benzer şekilde Birleşik Arap Emirlikleri ilişkileri de bu şekilde yenilenmiştir. 2. 128 milyar dolar hangi kurdan satıldı? Yaklaşık 6,4 liradan. Bugün kur 16,40 lira. Yani 128 milyar doları alanlar kurdan 10 lira kar elde ettiler. Tersten düşünürsek satanlar da 1,3 trilyon lira zarar ettiler. Acaba 128 milyar dolar satışından sonra kurları neden bu kadar yükseltecek para politikaları devreye alındı? Bu soruyu aslında sadece 128 milyar dolar olayı ile ele almamak gerekir. Mesela bunun yanına yaklaşık 157 milyar dolarlık hazine garantili müteahhitleri de eklemek gerekir. Dün kur ekranına baktığımızda bize emsal ülkelerin para birimleri dolar karşısında neredeyse hepsi değer kazanıyordu. Gürcistan hariç. Bir tek Türk lirası değer kaybedenler arasındaydı. Biz bunu neden hak ettik? Neden bu durumdayız? Elbette 128 milyar dolarla alakalı. Kasada para bırakmadık da ondan. Bugün bir noktaya daha yeniden değineceğim. Şu çok övdükleri kur korumalı mevduat sistemi bize yeni yıkımlar getirmek üzeredir. KKM daha şimdiden 100 milyar liranın üzerinde Hazine ve Merkez Bankası'na yük bindirmiştir. Bu ülkede milyonlarca çiftçiye destek için sadece 29 milyar lira ayıran hükümet KKM'ye şimdiden 120 milyar ayırmak zorundadır. Fakat ortada bir terslik var. KKM için bozdurulan dövizler Merkez Bankası'nda da görülmüyor. Geçen hafta yazdım ve aşağıdaki grafikte de görüleceği üzere bu dövizler piyasada da görülemiyor. Mesela 128 milyar dolar satışında yurt içindeki yabancı para mevduatları da artmıştı. Ama bu sefer arka kapıdan satılan dövizler piyasaya da gelmiyor. Nereye gidiyor bu dövizler? Bugün yaşadıklarımızı daha iyi anlamak için dün yaşananları iyi kavramamız gerekiyor. Veya daha da açık söyleyeyim, yarın yaşanacakları anlamak için dün yaşananları çok iyi bilmek gerekiyor. Bu nedenle 128 milyar dolar vakasının bir bütün olarak derlenip toparlanıp anlatılması gerekiyor. Aslında gerekiyordu. Çünkü sevgili büyüğüm ve üstadım Taha Akyol bütün bunları toparladı ve laf dinlemedi. Merkez Bankası nereden nereye kitabıyla sizlerin ve bizlerin imkanına sunmuş oldu.
Aşağıda verdiğim grafikle beraber Taha Akyol'un bu eserini birlikte değerlendirmenizi öneririm. Bu işte bir terslik var. Hadi kolay gelsin.